Merhaba, ben Erdem. Bugün cezalı taş kağıt makas oynuyoruz.
Ben Seviye. Sözümü İyi.
<laughs> Boş ver, sen niye giriyorsun ki? Konuşma benim. Şimdi 3'te bitiyor. Her bir puanda kazanan kaybeden bununla vuruyor şu makarnayla.
Uzun bayağı.
Yani eğer kaybeden, yani kazanan 3'e bilmem kaç.
Benim boyum geçiyor.
Yani kaybeden 3 turdan sonra kaybeden eline el sabunu alıyoruz, vuruyoruz.
Tokat.
Vururken de gözümüze kaçmasın diye şöyle güzel bir göz bandımız var.
Çok iyi. Çok iyi uyutuyor.
Mükemmel.
Bir dakika bunu açmam lazım.
<laughs> Şimdi neyse başlıyoruz.
<laughs> Bitirdik ya.
Yukarı yap, elimiz görünsün.
Doğru.
Taş, kağıt, makas.
Alalım.
Aldım. Alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Böyle vuruyorsunuz. Gel.
Böyle bir acıtıyor arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Hızlı biraz hızlı.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Lan yeter yeter.
Amına koyayım.
Buraya gel.
Şimdi gelin. Bir iki tur alacak bize. Gelin şimdi. <laughs> Tam sağında görüşürüz. Al sen şu bandını. Heh. Bay bay.
Yarasın koçuma.
Evet, şimdi şampuan kısmı. Yine hijyenik şampuanımızla tamamen hijyenik, orijinal.
Yani arkadaşlar.
Şimdi buna biraz önce elimizi bir ıslatalım.
Aa, buna girdi omzuma.
Islak ıslak elimiz. Gel gel gel. Oh, şöyle biraz. Tamam.
Şaplasın diye.
Şimdi biraz şuradan. Biraz abartmayın.
Boyum fazla küçük lan.
Biraz yani şöyle fazla değil.
Biraz. Yani biraz.
Kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapatalım.
İyi geceler.
Biraz gel bana hatta kamera görsün kişi. Bak burasına geçiriyorum. Hazır mıyız?
Oh.
<laughs> Sırada bak sırada. Aç aç.
Oh, yoğurt gibi ya.
Aynen yoğurt gibi aç aç.
Ha. Dur.
Oh yarasın. Şimdi biz temizleniyoruz.
Omzuma bakın.
İkinci maçtan ikinci şeye tekrar geç. Evet.
Sabunu yedim geldim.
İkinci turdayız. Bakalım bu sefer ne olacak?
İnşallah. İnşallah.
Yine cezamız bu.
Yine kesin yeneceğim, ne olsun.
Sen yendin ya diğer turda. Hadi.
Yeneceğim dedim.
Taş, kağıt, makas. Taş. Taş aynısını yap. Gel taş, taş, kağıt, makas.
<laughs> Makas.
<laughs> Gel taş, kağıt, bak.
Taş. <laughs>
Taş, kağıt, makas. <laughs> Kaç?
Tamam.
2 2 2 0.
2-0.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2 1. Taş, kağıt, makas. <laughs> 3 1. 2 2. Dur.
2-2 2-2 2-2. Sen 2 ben 2.
Evet. Taş, kağıt, makas. Ananı.
Aa, lan ben seni yendim de şundan vurmadım. 3 kere gel. 3 kere.
Ya niye hatırladım?
Olmadı. Dur. Biliyorum seni.
Yapma.
Biliyorum seni. Biliyorum seni.
Son. Biraz gel de şunlar da görsün.
Yok lan, daha bir kez vurdum.
Tamam, bitti bitti.
Ya bir kez o diğer omzuma vurdum, vur.
He.
Vur sert, dur bir şey olmaz. <laughs> Ananı.
Vuramadım arkadaşlar, vuramadım ya.
Şimdi ben kaybettim değil mi?
Gel sabuna gel, evet sabuna gel.
Sabundan görüşürüz.
Tamam.
Şimdi şanslı kişi benim yine. Gerçi yine değil ya, daha bir kere olduk ya. Dur şimdi. İki kez, kaç kere yedim? Bir kez yedi. Öcünü alacak mı bakalım. Biraz yavaş buraya.
Tamam. Doğal sabun. Doğal. Kesinlikle.
Hijyenik.
Bak. Reklam değildir.
Dur lan, burada tam burada tarafıma vuruyor.
Evet.
Heh, elini ıslat.
He.
Elini ıslat önce.
Tamam reis. Tamam kardeş.
Korkuyorum ya cidden vallahi. Sabunla salak bir kere ıslattı ya. Aa.
Ne yapayım?
Mal beline vuracağım. Bu beline niye sıkıyorsun?
<laughs> Ben de mantık akmıyor.
Sen salak mısın salak mısın? Sen salak mısın salak mısın?
Ben de mantık akmıyor, bir dakika.
Fışkırıyor fışkırıyor.
Şu içerideki sabunu getir.
Ya gel sıkayım ya.
Şöyle arkadaşlar.
Korkuyorum.
Kapa.
Korkuyorum.
Gel gel biraz. Biraz. Görüyorsunuz değil mi? Sabun. Oğlum. <laughs> Vurmadım lan. Adam strese giriyor değil mi? Bende de öyle oldu.
Vur vur. Hayvan evladı. Yavaş yürü. İt oğlu. Ya bu ne ya? Ama ağzıma girdi.
<laughs> Ağzıma kaçtı. Oba!
Nerede olmuş, ne olmuş?
Arkana bak.
<laughs>
Kapı gitmiş. Yıka yıka. Oğlum havluya silseydin ya direkt geçiyordu.
Tam yıkayamadım.
Dur dur.
Dur dur. Videosan yıkarım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.
Dur bir dakika. Görüşürüz.
Derin sokakta görüşürüz diyor.